Sultan Osman Han daha devleti Osmaniye'yi kurmadan evvel ŞeyhEdebali Hazretlerini ziyarete gitmiş. O şeyhin yanında kalmış, misafir kalmış o akşam şeyhin evinde. Sonra buyur demişler, odaya sokmuşlar kendisini, yatsın diye bir oda hazırlamışlar. Bakmış, duvarda Kur'an-ı Kerim asılıymış. Onu görünce böyle sabaha kadar karşısında el pençe divan durmuş Kur'an'ın karşısında. Sonra sabahleyin kapısını çalmışlar tak tak. Hadi namaza. Namaza çıkmış, namaz kılmış. Dervişin birisi içeri girmiş, yatağı kaldırmaya bakmış. Yatak hiç bozulmamış. Anlaşılıyor yatmamış içerisinde. Şeyhe söylemiş. Demiş Osman Bey yatakta hiç yatmamış, hiç uyumamış. Sormuşlar Şeyh Efendi Hazretleri demiş. Osman bir yatakta bir şey mi gördün demiş yani bir acayip bir yatma. Yok efendim, estağfurullah. Duvarda Kur'an-ı Kerim asılı dedi, biz ceddimizden ve sülalemizden hiçbir zaman Kur'an-ı Kerim olduğu odada ayağımızı tutup yatamayız demiş. Babalarımız da böyle bizim. Onun için biz yatamayız öyle. Ondan. Peki demiş, oradan başka bir odaya yatak yaptırmış. Namazdan sonra yemek yemişler. Biraz istirahat et demiş. Çekilmişler istirahata sabahleyin. Bir rüya görmüş. Rüyasında göğsünden bir ağaç çıkmış. Çınar ağacı. Semavata uzanmış. Sonra dalları şarka garba uzatmış. Denizler, deryalar, dağlar, milletler, çeşit çeşit rengarenk insanlar o ağacın gölgesine girmişler rüyada. Sonra kalkmış acayip bir rüya. Şeyh Efendi'yle buluştukları vakitte. Efendim demiş, namazdan sonra yattım biraz bir mana gördüm demiş. Ne gördü? Duvar üstünde bir karga gak gak diye bağırdı. Öyle rüya olmaz. Bunu anlatılmaz öyle bir rüya. Hayal. Alemi misal var, alemi hayal var. Efendime söyleyeyim. Bir ağaç çıktı göğsümden, semaya uzandı, şarkı garabı kapattı. Dalları, çınar ağacı. Altına milletler, çeşit çeşit insanlar, elsine-i muhtelife, rengarenk insanlar, çeşmeler, dağlar, bayırlar, denizler, ummanlar falan. Böyle bir şey gördüm, bir rüya gördüm böyle, hayır inşallah falan. Osman demiş, kızımı alırsan demiş, rüyanı tabir ederim demiş. Böyle yekâ. Bana demiş, kelime-i muhteremenizi bize verdikten sonra biz niye haddimizi? En büyük şeref bizim için. Öyleyse söyleyeyim Osman demiş. Allah sana bir mülk verecek. 4 kıtaya yayılacaksın demiş. 3 kıtaya yayılacaksın. 4 kıta, 5 kıtaya da hükmün gidecek demiş. İsmin çizilecek yani. Efendime söyleyeyim, onun altında denizler, deryalar, milletler falan. Böyle bir devlet kuracaksın, imparatorluk kuracaksın. Mal altını vermiş. Dervişler de Osman Bey'in yanına vermiş. Birkaç asker olarak. Efendime söyleyeyim işte. Devlet Osmaniye'yi kurmuşlar. 700 sene. Afrika, Asya, Avrupa, Avustralya'ya kadar şey gitmiş hükmü. Daha Amerika'ya hükmü gitmiş. 7 asır, 700 sene. Neden? Diyor ki işte Kur'an'a yaptığın hürmetten Allah-u Teala sana bunu, bu makama seni çıkardı diyor.
Onun için Kur'an-ı Kerim okunurken konuşulmaz. İcap eder, konuşmak icap eder ya insanın halinde ama yavaş söylemek. Har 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 gır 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 dır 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 dır. Bak şunu söyleyeyim sana. Gelse buraya devlet reisi konuşmaya başlar. Sen burada konuşabilir misin? Soruyorum. Devlet reisi gel şuraya dursa şurada otursa. Sen de burada otursan. Mühim de işin olsa. Konuşabilir misin? Söyleyin ya. Erkekçe konuşuyor.
Hayır.
Neyi konuşamıyorsun? O da senin cinsinden adam o. Ne olmuş? Eti kanı aynı insan, insanoğlu bizim gibi. O ne olmuş, ne olmuş? Bak, tabii ki konuşmayacaksın. Edep meselesi. Senin amirin tabii edep etmen lazım. Bu bizim cinsimizde olduğu halde böyle konuşuyor. Allah'ın kelamı konuşuyor, konuşulur mu hiç? Allah konuşuyor hafızın ağzında. Hafız hadis. Kur'an kadimdir, kelamı kadim diyorsun ya. Kadim nasıl olur hadisin ağzından zuhura çıkar? Cenab-ı Hak okur hafızın ağzından Kur'an'ı. Ya elfazını halk eder, kelimatı elfazını halk eder, Cenab-ı Hak okur Kur'an'ı hafızın ağzında. Tır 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 konuşuyor burada. Sayma bak Kur'an. Allah öyle, onun için zelil etti bizi öyle, sefil etti. Zelil oldu. Çocuklarımız bizi dövdü. Kur'an-ı Kerim bu. Ha, mühim bir işim var, icap etti. Kimseyi rahatsız etmeden arkadaşın kulağına yavaş kısın. O kadar. İki kelime falan. Mühim bir şey var. Tramvayın kaçacak, tayyaren kaçacak, bilmem gireceksin. Onu söylemek lazım. Girecek falan. İki kelime. Ben gidiyorum. Ne kadar hürmet edersen o kadar yükselirsin. Efendim şeriat kitabında biz onu gelmedik tabii bana müftülük yapma. Allah'ın kelamına bir adam ne kadar hürmet ederse Allah onu o kadar yükseltir. Bitti. Bunun ruhsatı vardır, azimeti vardır. Daim azimetle git. Aşık Paşa diyor ki tarihinde, Aşık Paşa tarihinde okudum ben orada. Bu Ali Osman ki bunların diyor hasletleri takva idi. Takva ile iş görürlerdi bunlar diyor. Şimdi işi döktüler fetvaya diyor. Aşık Paşa tarihi de Bayezid Veli'nin zamanında yazılmıştır. Bu Bayezid, Fatih'in oğlu zamanında yazılmış. Bunların hasletleri diyor takva idi diyor. Bunlar şimdi döktüler işi fetvaya diyor. Fetvaya döktüler. Korkarız ki Mülkü Osman yıkıla diyor. Nitekim de sonra, Kanun'dan sonra duralama devri başlıyor işte. Ondan sonra gerileme devri, ondan sonra alçalma devri, ondan sonra çukura batma devri ve gidiyorsun. Bir türlü kitapta görmedim işte. Kitaba sen, kitaba sen gibi, benim birisi yazmıştır, eksi vardır ve Kur'an ya bu. Ne olur? Edep, edep meselesi, edep. İslam demek, edep demek, adab demek, edep demek. Bak şurada daha namaz kılan bir Müslümanın önünden geçilmeyeceğini dahi bilmiyoruz biz.
Ne kadar günahı var biliyor musun? O namaz kılan Müslümanın ibadeti 40 sene devam etse, başka da yol olmasa orada bekle bekle mükellefsin. Günahın ne olduğunu bilsin geçmezsin yani, durursun orada. Ama namaz kılan Müslüman da bilmiyor. Neden ki? Ortada duruyor. Halkın geçeceği yere duruyor. O da kabak. Orada. Ortada. Demiyor ki kenara durayım bir şu trenin arkasına geçeyim. Caddenin ortasında duruyor böyle o yolun ortasına. Bir çift halkın önünden geçmeden sebep olur. Hangi bir anahtar? Dünya kelamı camide konuşulmaz. Camiye girerken de itikafa niye gireceksin ya o dünya kelamı konuşursan mesul olmazsın. Neveytül itikaf diyeceksin. Ya o Türkçesini söyle, itikafa niyet ettim diye gir camiye. Çünkü dünya kelamı konuştun mu camiye gelip sevaba gireceğim derken günaha girersin yani. Bir de günah olur bu sefer tersine. Hani herif biri demiş, şeyhin birine demiş, ben ne yapayım ki Şeyh Efendi Hazretleri demiş, cennete gideyim demiş. Cehennemden kurtulayım cennete gideyim. Sen demiş sakın ha demiş camiye gitme. Cennete gitmek istiyorsan. Camiye gitme. Ne olur? Camiye gitme. İki şişe al evine git, orada kafayı çek, otur evde demiş. Yat kalk, namazda kılma orada yat evde iç. Ya demiş ben kime sordum diye camiye gel, cemaate git, namaz kıl diyorlar, içki içme diyorlar bana. Sen bak şeytana yol gösteriyorsun. Yok demiş evladım o değil. Sen bak düşünürsen benim bulacaksın demiş. Şöyle demiş. Sen zalim adamsın demiş. Camiye gittin mi ötekinin birinin canını yakarsın demiş. Akrep çünkü insan suretinde akrep diline sokuyor böyle. Sen akrepsin demiş. Sureta insan hakikaten akrep yahut kobra yılanı. Şimdi kobra yılanı var. Camiye gittin mi ötekinin belki incitirsin. İmamla uğraşırsın, meyzinle uğraşırsın, cemaatle uğraşırsın, kalp kırarsın. Onun için gitmezsen evde oturursun. Allah senin şerrinden herkes mahfuz eder evinde oturursan demiş tek başına. Sonra demiş iki rekatte namaz kıldın mı kendini cennete zannediyorsun. Herkes gavur zannediyorsun. Kendini Müslüman zannediyorsun. Onun için kafayı çek ki eyvah ben ne halt karıştırdım diye biraz ağlarsın demiş olmazsa günah işledim diye. Belki Allah senin yanına cennete gelsin diyor. Tabii gidersen dışarıda felaket olursun. Bitti o kadar. Yani herkes camiye çağrılmaz. Dün söylüyorum da herkes nasıl olur diyor buna. O şeytan, denilen şeytan, şeytan var ya hani bir şeytan. Milyonlarca insanı hacca çağırmıştır o. Hocalık yapmıştır. Hacca gelin, hacca gelin, hacca gelin, hacca gelin, hacca çağırmış. Milyonlarca insan şeytan. Milyonlarca insanı sabah namaza kaldırır şeytan. Bak vermez öyle şeyler. Sen sopayı şey görüyorsun, kırık görüyorsun. Kırık değil sopa. Durun suya sopayı sokun, kırık görünür o. Sopa kırık değildir, senin rüyetin bozuktur. Ya. Allah Subhanahu ve Teala Hazretleri vakta ki İbrahim Peygamber yaptı, Kabe gitti, Kabetullah'ı yerine. Dün akşam söyledim bak sormadınız bana dün akşam siz. Çünkü o dalga geçiyorsunuz benim konuştuklarımda gibi davaya giriyor. Selam duracak konuşa konuşa.
Kabe'ye gittiler, Cenab-ı Hak davet etti. Ervaha seslendi. Gelin beytimi tavaf edin dedi. Lebbeyk dediler. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Allah'ın çağırdıkları şimdi. Onlar dünyaya gelirler ve hacca giderler. Haclarını yaparlar ve orada ölürler onlar. Gelmezler bu tarafa. Allah davetler orada kalır. Arkasından İbrahim Halilullah çağırdı. Gelin Beytullah'a tavaf edin diye. Ona da lebbeyk ya İbrahim dediler. Onlar da giderler Kâbetullah'a hac ederler. Kötü ahlaklarını orada bırakırlar. Şeytan atıyoruz ya, böyle 7 tane taş var. İnsanın 7 tane kötü ahlak vardır. Allah'ın sevmediği. Taş şeytanın kafasına gitmez. O taşlar o 7 ahlakı orada terk ettiğine remizdir. Ucub, kibir, riya, gadap, haset, hubbu cah, hubbu mal. Sonra lebbeyk dediler. Onlar da gittiler hacca. İbrahim Peygamber'in davetine icabet edenler yani gittiler. Kötü ahlaklarını yaptılar, iyi insan oldular, salih adam oldular, memleketlerine döndüler. Dünyanın her tarafından yani böyle Türkiye'ye mahsus konuşmuyorlar. Şeytan durur mu? O da çıktı ortaya. Gelin Kabe'ye hayda! Milyonlarca <laughs> şeytanın davetine gitti. Geldiler daha bomba oldular buraya. İsimlerini Hacı koydu, adam kandırmak için, kazıklamak için. İsmini Hacı koydu herif. Hacı Efendi maşallah. Ya Hacı'l Harameyn, ya Sarikel Cemeleyn. O da şeytanın çağırdıkları. Ahlaklarını bozdular. Yani gitti oraya, gittiği gibi geldi. Yahut geldi azıttı. Yahut ismini Hacı koydurdu. İsmi Hacı olduğunu şeytanın çağırdığı gibi. Ya. He? Bıçak gitti, ustura geldi, zehir, zehir geliyor, zehir. Neuzubillah. Kör testere. Ya. Bir velinin sabahleyin gelmiş, kalk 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 namazı demiş şeytan. Bir de kalkmış bakmış ki 10 dakika var güneş var. Vay anasını. Hemen yakalamış şeytan. Diyor ki, sen beni niye kaldırdın namaza demiş. Sen, hayır adam çağırmazsın. Sen kaldırdığında bir domuzluk var bunun altında. Değil mi? Şöyle bakayım. Bırakmam demiş yani. Ama bir söylemiş. Sen de uyuyup kalacaktın demiş. Sonra uyanacaktın. Sonra öyle ağlayacaktın ki nadim olacaktın ki. Ah bu namaz vakti gitti. Eyvah ben ne yaptım diye ağlayacaktın. Vaktinde kıldığın namazdan o ağlayıp sızlamanla kıldığın namaz daha Allah'a sevgili olacaktır. O ecirden seni mahrum bırakmışım kaldırmamışım. Allah şerrinden korusun. Onun için böyle yüz tarafa bakıyorsun, ters tarafa bakacaksın. Aman namaz kıl, namaz kıl der, namaz kılarken riya yaparsın. Göster cevap gitti. Şeytanın çağırdığı namazdır o. Riya yaparsın, mürai, Allah'ın sevmediği şey. Mürai, namaz gösterirsin yani. Ben demişler ki bir sahabeden biri, ya Resulallah ben namaz kılarken müşrikler gelip bakıyorlar, benim de hoşuma gidiyor demiş. Onun için bol bol namaz kılıyorum deyince ya Estağfirullah. Kul innema ene beşerun mislüküm yuha ileyye ennema ilahukum ilahun vahid. Femen kâne yercu liqâ'a rabbihi felyâmel amelen sâlihan ve lâ yüşrik bi ibâdi rabbihi ahada. Bu ayet nazil olmuş. Ya.